Arda Team Fortress iki oynuyordan bilmem kaçıncı, üçüncü bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda iki konuk var. Ee, İbrahim Tuna Ballı artık kanalına video koyunca. Ne düşünüyorsun?
Şey, artık yeni kanal kuracağım. Adı da İbrahim Oyunda, tamam mı?
Tamam. Neyse, bir konuk daha var. Tanıdığınız bir konuk, bir sürü bir konuk. Konuş bakalım, ne diyeceksin, artık videomdasın. Team Fortress'ta konuk oldun.
İyi yani iyi. Konuk iyi.
Bunların ikisine de Team Fortress oynamasını ben önerdim. Yük vagonu yarışından başlayalım.
Ben o kadar beğenmedim ama neyse güzel.
Ben de şey, bana da Arda sağ olsun bu oyunu yüklemişti.
Ben kendim yükledim, başarılıyım.
Ama ben söyledim.
Ama dört saat iki dakika dedi. Bak beni kandırdı. Bir buçuk iki saatte yüklendi.
Neyse arkadaşlar, bunun bunun yüklenmesi birazcık uzun sürüyor arkadaşlar. Ben bir videoyu durdurayım, öyle devam ederiz. Yüklendi arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, hadi oynamaya başlayalım. Şimdi Red Team'e girdik. Ben Red hastasıyım.
Ben red mavi yazmışım.
Gel bakalım.
Ben de ben de var ya, ben de red
Scout'u seçtim. Pink.
Aynen, ben de hep red oynuyorum.
hastasıyım.
Evet.
Ben de.
Ben bu yük vagonla teke tek oynamıştım.
Ben hiç yük vagonunda girmiyorum.
Dur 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 dur.
Ben hep
Aha.
Ben bir kere girdim o kadar.
Spy.
ben ben hep şeye giriyorum.
Başka hiç girmedim. Tatlı oğlanın cep tabancasını alsana.
Ben sal ben sa, e,
Ha bu işte ya.
Güzel mi?
savunma saldırıya giriyorum hep.
Ha. Tamam.
Benim var ya, ben sen bunu da çifte değil mi?
Evet,
Evet.
Ben ben de geri saç ben de ben de geri saçan açık.
çifte bayağı iyi ya, pompalı.
Ha, o da güzel.
Aynen, o çok güzel.
Kaç mermisi var lan onun?
Dur. Dur, medik diye sesleneceğim.
İşte bir gıcık arkadaş medic diye sesleniyor.
Ama en iyisi Pyro diyor be.
Aynen. Dur.
Maskeden konuştuğunu duyuyorum adamın.
Ben duyuyorum. Dur.
Çok zor ama.
Tabii ki. Ben nasıl ben nasıl oldu?
Kesin.
Spy lan o.
Aa, spy. Şurada.
Korsan.
Spy o spy. Oha lan. Bir koydu kafasına headshot.
Ha.
Ben, ben oyun, oyunda olsam herkesi döverim. Pyro'ya gelirim, kafasına yumruklarım.
Bir geç.
Ben ne alırım? Ee, elime bir A K kırk yedi alırım.
Müdür. Medic. Da.
Medik demem.
Oy, ölümsüz oldum. Medic. Da. Come on man.
Hadi fire fire.
Fire fire fire.
Yansak diyeceğiz de mübarek. Yanmıyoruz.
Hadi yansın.
Bizden çok ay biz ay Arda
Dinle dinle.
Fire fire fire.
Arda'dan çok, Arda'dan çok biz konuşuyoruz.
Tabii biz tatlı oğlanın cep tabancasıyız.
Tatlı olan
Benim canım.
otuz bir, otuz bir canla idare ederim.
Troll.
Ya
Arda sana çok pis troll yapıyorlar.
nasıl ses e, sesli konuşuyorlar acaba ya? Değil mi? Ara sıra öyle konuşuyorlar.
Tamam.
Ay vurulduk. Ya.
Bez getir. Kim lan bu?
Oy. Helal olsun.
Aferin soldier'ıma. Ko- Lan.
Tatlı oğlanın cep tabancasıyla canın mı doluyor?
Thanks Pally. Yok.
Şu an Blue takım yumurta gibi he.
Ama redde bastırıyor.
Bolted mi?
Ha, terliyor. Ben var ya bir ara ben de terlemiştim. Ekran e, biraz şeyleşmişti. Bak ya. Ha, ben de var,
Sonra bakalım tam mı videoya?
var ya, Pyro yanmıyor.
Sesleri iyi çıkmış mı diye.
Arda, Pyro yanmıyor değil mi?
Biliyorum. O kadar cahil değiliz yani. Yani biz de bir insanız yani. Onu biliyoruz.
Yok hayvanız.
Ama Pyro insan.
Spy var spy.
Mübarek insan o. Ama bayağı oynadık ya. Baksana oyuna ilk girdik daha girer girmez on iki skor yaptık.
dokuz tane leşi var.
Kimi seçeyim beyler? O dokuz leş.
Eee
Oha, bir maç.
Spy spy spy.
Kimi seçeyim?
neyse.
Spy spy seç.
Dur bak söylüyorum.
Spy seçeyim.
Bak söylüyorum.
Ha spy.
Hayvanların hayvanı, e, aygırların aygırı Heavy.
Hayır. Kaybettik.
Adam, ay, adamlar sana koyuyor değil mi kaybedince?
Sen niye bu, nasıl böyle yapıyorsun?
Adamlar sana vuruyor değil mi?
İşte şu an kılık değiştirdik ya.
He.
Maçı kaybettik. Onlar bizi bizden olarak görüyor. Ah tamam.
Ama sana koyuyorlar değil mi?
Hadi aygırların ay, aygırı Heavy seç.
Vuruyorlar.
Ha aygır. Aygır aygır. Medik. Arkama bir medik tutmam lazım.
Hadi Medik'te bir daha.
Medik rezervasyonu var mı?
Yok.
Alo.
Kapı
Medik rezervasyonu istiyorum ben. Ver ver ver.
Adamları yumrukla.
Ver. Uber.
<laughs> Yoksa döverim.
Uber'i ver. Uber'i ver.
<laughs>
Ver lan Uber'i.
Yoksa döverim.
Bak geğirdi gör. Geğirdi.
Kim girdi lan?
İşte demo man.
Bir, bir,
Ne yapıyor lan o?
Doktor bak.
bir şey minigun'a gelsene. Ha. Şunu biliyor muydun? Bunu yapabiliyorum. Gay.
Pow. <laughs>
Bak bir minigun'a gel.
Artık. Biliyor muydun?
Evet.
Isır tutuyor. Ben hep öyle yapıyorum.
Ben de.
Ne güzel can veriyor.
Burada parti veriyorsunuz lan.
<laughs> Bir pekle. <laughs>
Vagondan çıkın, vagon daha ağır olacak, bak gidemeyecek he.
Geliyorum ben Allah. Dur geç şuraya, kaybettik ya. Oha çarpı altı hız nedir ya?
Parti veriyorlar bildiğin burada.
Dıbıdız çıkkıs dıbıs.
Ah, onlar.
Maşallah maşallah mermi gitmiyor.
Yok onlar.
Mermi bit.
Öldü.
Über über. Über şarj.
O ölümsüzüz. Medik de ölümsüz.
Tamam aferin.
Bundan mermi değiştirilmiyor.
Evet çünkü sonsuz yani iki yüz.
Sana bundan medik, sana bundan sonra mediklerin mediğinin mediği diyeceğim.
Mediklerin Medi'nin Medine.
Biraz abarttım.
Aslında arkadaşlar heavy oynamak çok kolay ya.
Aynen.
Vallahi bir de herkes tarıyor, animasyonunu izleyin.
He adam hayvan gibi.
Adam öyle geliyor tipsiz.
Şöyle aa, aa, aa.
Cry some more. Neyse arkadaşlar. Ama bayağı oynadık ya.
Ama
Siz gelince bana bir, ben bir gaza geldim ya.
Ha.
abi biz varız.
Kimi oynay kimi oynayalım?
Engineer, engineer.
Soldier on.
Soldier, soldier.
Aynen Soldier.
Ben de tam soldier diyecektim.
Aç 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 benim karakteri aç. Sen İbrahim.
He.
Aha. Spy.
Efendim. Efendim. Arda efendim.
Ha şey.
Yok abi.
Sen şöyle yap, şöyle şöyle yapmayı biliyor muydun? Böyle zıplıyor muydun hiç?
Aa var ya biliyorum ama her yapışımda olmuyor. He, space'e basacağım değil mi bir de?
Evet, zıplarken yapacaksın. Adam akıllı, buraya sticky bomb koyuyor.
Aynen. Ama akıllı ha bence de.
Aynen. Demoman hem savunma hem saldırı için kullanılıyor.
Ama demon ama bende demoman'de şişe yok.
Bazuka tekliyor lan. Hem bazuka tekliyor.
Bende balta var. Oo mediklerin mediğinin mediği spy oldu.
Spy
Aa.
Medi Medi
Oyun kastı bir anda. Bozuk süt.
Terliyor. Var ya şimdi
Terliyor değil bot.
Engineer
bak e, Pyro'da lollipop'u açınca şimdi yakıyor ya. E, o yaktığında şöyle e, başka bir şey şey e, konfeti
Pa He.
şeker mi veriyor?
konfeti sonra e, çiçekler falan çıkıyor ya.
Evet, bende de böyle yuva kıran diye bir şey var.
Ha.
Hani bozuyorlar ya spylar, onları düzeltiyor bu.
Sen bir de lollipop açacaksın sen.
Sağ, sağ tık yapınca ne olduğunu biliyorsunuz.
Bundan mermisi
Evet.
O ne yapıyor öyle?
sonsuz.
Şey, adamları geri itiyor.
Bu şeyin de mermisi.
Gel babana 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 gel. Oh.
He, bunun da mermisi sonsuz.
Hayır o.
Evet. On...
Alev silahı.
Sen alev silahının mermisini değiştirdin mi Alper'cim?
Değiştirdim.
Yeni bir alev takalım. Dur sana.
Alev, Alev'in hayır o sonsuz değil.
Bu, bu.
iki yüz tane alev var. Çok
Hadi arkadaşlar bu bu son el.
Ben şeyi o, o kılıcı alıyorum. Sniper'ı.
Uy.
Hadi be, ne yaptın emmi ya? Emmi ne ettin?
Ben kılıcı alıyorum adamlara çak çak çak.
Ho, headshot.
Ama sniper'ın da
Yo yirmi beş oğlum. Tabi geç bitiyor ya bir de.
Ha evet.
Git şuradan.
Sanki
Git be.
çok az.
Aspa. Spa'nın Y Spa'nın Y'si.
Aa, spam lan.
Aa, bana headshot attılar. Kimi seçeyim?
Bu sefer demon. O sen
Engineer yani.
Engineer'lık map değil bu.
şapka mı aldın ona?
He.
Parayla mı?
Yok, e, hediye.
He.
Spy seçeceğim ya.
Spy'ın mı şap?
O şapka var sende.
Kılık mı değişti?
He.
Kimi seçtin?
Spy.
Hayır.
He, Demo Man.
Ya görünmezken vuramıyorum ben.
Ya. Görünmezken arkadan arkadan bıçak.
Oğlum işte. Tipe bak. <laughs>
İşte. Tipik oluyorlar bazen.
İşte böyle.
Demon
Arkanda spy var.
Geri zeka. Sana demedim.
Tabii ki bana demez. Demez. Oy.
Evet.
Sniper'ın tüfeği tutuşu çok komik.
Bilirsiniz arkadaşlar, ben videolarımda çok küfür ederim ama burada etmiyorum. Çünkü oyunu ben oynuyorum.
Arda da eder değil mi?
Ben niye diyeyim lan?
Arda etmez, ben ederim. <laughs> Ben ediyorum sanki. Ben kılıktayken de vuramıyorum.
Görünmez de.
Ha.
Kendi
Ay terledik. Ay terledik. Terledik. İşte terleyince de böyle oluyor.
Terleyip öldürdüm adamı.
terleme mi var?
Evet, hala terledik.
Ben benim klasik karakterimi seçeceğim ya. Maggot.
Hani en sevdiğin karakter Scout'tu?
Hayır, Soldier oğlum.
Bence Scout.
Yani hepsini seviyorum ben.
En çok
Oy, o kim?
Blue yazmış.
Sniper, sniper. Sniper, sniper.
Suyun altında seni görüyorlar.
Zaten Sniper'ın da koşması değişik.
Bir göz.
Kim o?
Kim bilir ben?
Bir, birisi bana bir şey yaptı. Aa, spa, Pyro. Ay spy işte, ne Pyro'su.
Spy Pyrus.
<laughs> Spy virüsü.
Kaç el şey yapacaksın?
Ele geç.
Kaç dakika yapacaksın?
Ne bileyim ya, hesapla hesaplamadım.
Arda.
Ne?
Arda ele geçirme yapmış.
İyi. Güzel. Megats dedi az önce.
Hadi içelim.
Yapışkan Alp içsene bir ya.
Yok, içmeyelim.
Hadi iç. Çok komik oluyor. İç.
Ben neden bilmiyorum ama Team Fortress videosu çektim. Hayır. Suya girsene. Suya gir de su. Ateşimiz bitsin.
Bir geğirsene.
Ateşimiz.
Evet hadi.
Hadi geğir bir.
Oğlum daha doğmadık ki, nasıl?
Allah hasta oluyorsun.
Bolt way, hadi.
Hadi iç.
Hadi hadi.
Hadi iç.
İçelim babam.
iki yüz.
Aferin.
Hayvan ya. iki yüz mi?
Hadi ışınlanma. Oy.
Ee, ama nasıl iki yüz mi?
Ama oh.
Hadi bitirek. Bitireceksin mi Arda?
Oy yanıyor, yanıyor.
Arda bitireceksin.
Yok ya.
Arda bir, Arda bir yer yanıyor.
Bir
Mınımın. Menemen mi yiyeceksin akşam yemeğinde?
bu son. Neyse arkadaşlar.
Menemen mi yiyeceksin?
Gelin birlikte bitirelim. Umarım video keyifli geçmiştir arkadaşlar.
Bak bo boğacaksın lan beni.
Videoyu beğenin, paylaşın, abone olun. Kanalıma abone olun.
Ve oyunu indirmeyi unutmayın amına koyayım.
Q'ya basma. Evet. Sus lan, ne küfür ediyorsun lan benim videomda. Küfür edemezsin. İşte.
Küfredin döveriz. Hadi.
Hayatta iyi kalın, iyi yaşayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar ve
Bye bye.
bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Evet.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay.